Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli dinleyenlerimiz, izleyenlerimiz, bugün videomuzun konusu nazar duası. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Hasan ve Hüseyin'e okumuş olduğu duayı bizler bu videomuzda sizlere aktaracağız. Arapçasını yazdığımız gibi alt kısmına Latin harfleriyle yani Türkçe okunuşunu yazdık. Alt kısmında ise manasını sizlere aktarmış olacağız bu, bu videomuzda. Okumaya başlayalım. Eûzu bi kelimatillahi tammeti min kulli şeytanin ve hammetin ve min kulli aynin lammetin. Manası her türlü şeytan ve zehirli hayvanlardan ve bütün kem gözlerden Allah'ın eksiksiz kelimelerine sığınırım. Kıymetli izleyenlerimiz, manasını da size aktarmış olduk. Hem korku anında hem de nazar değmesinden korktuğunuz vakitlerde bu duayı okumanızı tavsiye ediyoruz. Efendimizin yapmış olduğu duayı size aktarmış olduk. Rabbimiz cümlemizi korktuğumuz şeylerden ve kem gözlerden, nazarlardan korusun diyerek bu videomuzu bitiriyoruz. Bu yapmış olduğumuz çekimlerimizi, videolarımızı eğer beğeniyorsanız videomuzun altında görüşlerinizi, hislerinizi yazmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi ve Ali Akçal YouTube kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir videoda daha buluşmak üzere. Hepinizi alemlerin Rabbine emanet ediyorum.